Anı kalsın. Evet, şu an İstanbul Üniversitesi'nin meşhur kapısının üstündeyiz. Süleymaniye'yi görüyoruz. Burada İstanbul Üniversitesi'nin yemekhanesi var. Burada deniz manzarası var. Şu güzelliğe bakar mısınız? Çok iyi. Çok iyi. Selam söylemek ister misin kanki?
Çok güzel bir yer. Bayıldım ben buraya. Aşık oldum.
Mükemmel, mükemmel. Evet. Şöyle dönelim mi?
<laughs> Hadi.
<laughs> Dur ya. Çok iyi. Çekiyorum. Gel sen de beni çek. Kanki gel. Hadi. Hadi çek. Hadi. Kanki. Abi çok iyiydi.
Hadi.
Hadi kanki beraber yürüyelim.
Ağzının içinde şu an kamera.
<laughs> Tamam ver hadi.